Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda iPhone altı S on altı gigabayt telefonumuzu neden EasyCep'e geri iade edeceğim, ondan kısaca bahsetmiş olacağım. Ve bu sürede de kısa bir e, kullanma sürem oldu. Biliyorsunuz bu telefonu EasyCep'ten almış olduğumuz telefonu. Neler yaşadım, sıkıntılar yaşadım mı onlardan sizlere bahsetmeye çalışacağım. Hadi gelin hep beraber videomuza geçelim. Şunu kesinlikle belirtmeliyim ki arkadaşlar, almış olduğum cihazdan gayet memnunum. Herhangi bir sıkıntı inanın ki yaşamadım. Şarj olma olsun, kamera olsun ki zaten şu an e, videoya başlarken de biliyorsunuz üst tarafta yazdı. Tam olarak şurada görmüşsünüz. Bu videoyu sizlere iPhone altı S cihazımızla, yani EasyCep'ten almış olduğumuz cihazın ön kamerasıyla çektik. Kalitesini görebiliyorsunuz ne kadar iyi olduğunu. Arka plan sizi aldandırmasın arkadaşlar. Green Screen teknolojisi kullandığımız için arka planı e, iPhone altı S'e çekmedik ama benden ne kadar iyi çektiğini anlayabilirsiniz. Sözü fazla uzatmadan, videoyu da çok uzatmadan e, sadede gelelim arkadaşlar. İlk videomuzda kutu açılımı yaptık. EasyCep'ten bahsettim sizlere, biraz alınır mı alınmaz mı diye konuşmuştuk ilk videomuzda. Ve genellikle gelen yorumlar şu yönde oldu. İşte bir oyun oynasana, bize bir e, göster bakalım oyunlarda nasıl, performansı iyi mi şeklinde. Ben de dedim ki değerli izleyicilerimiz madem böyle bir video bekliyorlar, biz bunu yapalım ve onlara hizmet etmiş olalım. Ama maalesef tam da o sırada App Store'a girdiğimde işte P U B G'yi indirmek istedim. Çünkü P U B G'den daha çok istek geliyor. Herkes şu an e, revaçta olduğu için bu oyun, bu oyunu oynadıkları için bu oyunu görmek istiyorlar. İndirmek istediğimde karşılaştığım durum beni çok üzdü. Cihazınızda yeterli alan yok dedi. İnanır mısınız, gerçekten vurulmuşa döndüm. Çünkü yeni bir cihaz alıyorsunuz. Heyecanlısınız ama maalesef oyunu yükleyemiyorsunuz. Bu benim çok zoruma gitti arkadaşlar gerçekten. Cihazın bütün özellikleri bu oyunu kaldırabilecek ya da idare edebilecek düzeyde olmasına rağmen maalesef bu oyunu yükleyemedim. Ve test yapamadık. Bu beni üzdü. Hemen işe koyuldum. Dedim ki ben bununla kalmamalıyım. Hemen bu cihazı yükseltmem lazım dedim kendi kendime. Ve altmış dört gigabaytlık olanla hemen sipariş verdim. Ama burada şunu yaptım. Ee, EasyCep'le de bu arada görüştüm. Şu an zaten yazışmaları da siz görebiliyorsunuz ekranda. EasyCep'e dedim ki ben bu cihazı yenilemek istiyorum. Size iade etme hakkım var dedim. Onlar da bunu doğruladılar. Dediler ki cihazı aldıktan sonra koşulsuz şartsız on dört gün içerisinde ister yeni cihaz alın ister almayın fark etmez. Yani illa iade ettikten sonra başka bir şey almak zorunda değilsiniz. Paranız hesabınıza yatar, bir daha da o siteyle görüşmeyebilirsiniz. Ama ben tabii ki cihazımı yükseltmek istediğim için şöyle bir yola başvurdum. Normalde süreç şöyle gidebilirdi. Yani neden böyle yapmadın diyebilirsiniz hatta bana. Normalde bu cihazı benim pazartesi günü kargolayıp, yani yirmi bir Aralık iki bin yirmi pazartesi tarihinde kargolayıp onlara göndermem. Onların cihaza bakıp aa evet gerçekten bu müşterimiz herhangi bir zarar vermemiş cihaza deyip ürünlerini geri iade alıp ödemiş olduğum parayı benim hesabıma yatırmalarıyla sonuçlanacaktı normal şartlar altında.
Ama ben farklı bir şey yaptım. Dedim ki bu süre zarfı içerisinde e, biliyorum ki nereden baksak iki hafta üç haftayı bulacak. Bu iade süreçlerinde her zaman firmaları suçlamamamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü şöyle bir durum var. Ben EasyCep'e bu cihazı göndereceğim. iki üç gün o sürecek. Onlar alacaklar, inceleyecekler, bakacaklar, diyecekler ki tamam, bu arkadaş herhangi bir zarar vermemiş cihaza. Şartsız koşulsuz bu cihazı biz iade alma hakkını zaten onlara vermiştik. Evet, bunun ücretini ona geri yatıralım diyecekler. Yani bin dört yüz on dokuz T L'yi bana geri yatıracaklar. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bunlar bildiğim kadarıyla yani diğer firmalar gibi çalışıyorlarsa kendi ceplerinden bana para yatırmayacaklar. Ya da kendileri mobil uygulama ya da başka bir internet şubesine girip ya da bir bankaya gidip bana para yatırmayacaklar. Şunu yapacaklar. Ben ödememi Halkbank'tan yapmıştım. Halkbank'tan yaptığım için easycep Halkbank'tan aldığı ödeme hakkında Halkbank ile, ne kadar çok Halkbank dedim ya. Halkbank'la aralarında bir protokol başlatacaklar büyük ihtimal. İşte biz bu kişiden ödeme almıştık ama şu an bunu geri iade edeceğiz şeklinde ve ondan sonra da Halkbank bunu inceleyecek, bakacak. Hala Halkbank diyorum ya. İnceleyecekler, bakacaklar, diyecekler ki biz bu ödemeyi ona geri yapabiliriz. Evet, bir sıkıntı gözükmüyor deyip parayı bana yatıracaklar. İşte bu süreç bayağı bir uzun sürüyor. Dediğim gibi ben cihazsız kalmak istemediğim için ne yaptım? Önce yeni telefonu sipariş ettim. Şu an zaten görüyorsunuz hangi telefonu sipariş ettiğimi. Ben yine de bahsedeyim. iPhone altı S altmış dört gigabayt olan ürünü Space Gray aldım bu sefer. Silver almıştım. Space Gray denedim. Ee, onda neden olduğunu söyleyeyim sizlere. Çok değer verdiğim, kardeşim dediğim, canım dediğim bir arkadaşım var. Emrecan, buradan da ona selam olsun. Dedim ki bu sefer sana bırakıyorum kararı, hangisini alayım dedim. O da dedi kesinlikle Space Gray dedi. O yüzden bu sefer Space Gray aldım. Silver almadım. Bakalım nasıl gelecek cihazımız. Onu da kutu açılımını hep beraber sizlerle yapacağız değerli izleyicilerim. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi başka bir durum olmadı. Eğer olursa da, bir gelişme olursa da mutlaka video çekip sizlere bahsedeceğim. Heyecanla bekliyoruz bakalım acaba yeni cihazımız nasıl gelecek? Yeni cihazdan memnun kalacak mıyız? Yeni cihazımız geldiği zaman da oyun testlerini sizlerle beraber mutlaka yapacağız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık.